Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda toplam on bir tane hesapta paket açılımı yapacağım. Ama tabii ki de ayrıca bir challenge bizleri bekliyor. Bugün videoda biliyorsunuz öyle kolay kolay çıkmıyor maalesef. yüz beş artı oyuncu çıkmadığı takdirde on bir tane hesapta rastgele bir hesap seçeceğiz ve ardından o hesapta bir tane kartı sileceğiz ve hangi kart takıma veda ediyor tabii ki de çark belirleyecek. Videonun ilerleyen dakikalarında umarım yüz beş artı oyuncu çıkarırız bu arada ve e, yani takımdan falan oyuncu silmek istemiyorum. Zaten yeni hesapta takımları geliştirdim. O yüzden bakalım başımıza bu videoda neler gelecek. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. İlk hesaptan ben sizlerle birlikte hemen bir mağaza bölümünden başlamak istiyorum ve bugün iki tane hesapta, yani pardon bir hesapta iki tane paket açacağım. Hangi paket? İlk olarak Neon paketi, ardından La Liga paketi. Atıyorum şu an direkt yüz beş artı oyuncu, yüz beş gen veya yüz beş artı oyuncu çıktığı takdirde videoyu bitireceğim. Video dört veya beş dakika falan olabilir. İşte o zaman challenge başarılı olur bence. Meo geliyor buradan. Juventus takımından hangi oyuncuyu çıkardık biz? Ve yüz beş artı oyuncu oyuncu istiyordum. Thuram çıkardım. yüz beş gen oyuncu çıkardım zaten direkt. E biz ne yapalım şimdi? Thuram kartını çıkardım ilk hesaba. Zayıf ayak üç. Abi çok güzel bir başlangıç değil mi? Tamam, şimdi challenge bitti bir nevi aslında. Bir nevi challenge bitti. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. yüz altı artı oyuncu çıkmadığı takdirde. yüz beş artı söyledim ama şimdi challenge'de bir değişiklik yapıyorum. yüz altı artı oyuncu çıkmadığı takdirde siliyorum. yüz altı gen veya yüz altı gen e, dışında bir oyuncu. Sağ bek geliyor buradan, iyi bir kart çıkaramadım. La Liga etkinliğinden iyi bir kart çıkmadı. İlk hesaptan böyle bir kartın çıkacağını gerçekten düşünemezdim ama çıkardık. Bakalım şimdi yüz altı gen kart istiyorum. Herhangi bir hesaba istiyorum. Çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi İtalya bayrağını görüyorum. Ardından bir santrofor geliyor buradan. Ekranlarınızda oyuncumuz kaç gen olur? Baktığım zaman yüz iki gen olduğunu görüyorum. Şimdi La Liga paketine geçelim bakalım. Tüm hesaplarda bugün ekranlarınızda görmüş olduğunuz bu iki tane paketi açacağım. La Liga günlük deste paketinden iyi bir kart yok maalesef. Bonus takas edilemeyen paketten peki hangi kart geliyor? İspanya bayrağını görüyorum. Ardından bir sol orta geliyor. Girona takımından ekranlarınızda ödülümüz şu an yüz bir gen maalesef. Bu hesaba iyi kartlar çıkmadı. Üçüncü hesaba geçelim bakalım. Üçüncü hesapta yine mağaza bölümündeyim. Kod Neon paketini açalım bakalım. Essien veya Blank gibi efsane isimler istiyorum. Güzel kartlar istiyorum paketten. Gelir mi? Göreceğiz şimdi. Yola gidiyorum. Mostovi'yi çıkardık. Sol orta yüz dört gen oyuncu çıkardık bu hesaba. Hero geliyor ve ekranlarınızda yüz dört gen Mostovi, hayırlı uğurlu olsun. Yani bugün şanslı günümde olabilirim paketten çünkü çok da kötü oyuncular çıkmıyor görmüş olduğunuz gibi. Mesela atıyorum şu an La Liga paketinden bile bir Griezmann kartı görebiliriz ekranlarımızda. La Liga paketi ve bakalım kim geliyor. İspanya bayrağını görüyorum. Sağ orta geliyor buradan.
yüz bir gen falan oyuncu çıktı gibi geldi bana. E, öyle de oluyor zaten. yüz bir gen kart. Yeni hesaplardayız şimdi ve mağaza bölümünden tekrardan az önceki hesaplarda açmış olduğumuz pakete devam edelim. üç bin puan ve bu hesaba yüz altı gen bir Thuram kartını istiyorum. Yani çıktığı takdirde hesapta kullanamayacağım belki ama yine de ben oyuncu falan silmek istemiyorum. Yüksek gen bir kart istiyorum. Stoper geliyor. Arjantin bayrağı. O yüzden Mekalistler çıkardım. yüz bir gen bir kart maalesef. Neyse geçelim La Liga paketinden iyi bir ödül istiyorum. Video başlarken yüz beş artı oyuncudan bahsediyordum. Ama yani ilk paketten yüz beş gen kart çıktığı için zaten şu an yüz altı gen oyuncu bekliyoruz. İlk paketten çıkmadığı takdirde yani devam edecektik zaten videomuza ama yani çıktı maalesef. Yani çıktı, ben mutlu oldum ama sizler şu an bu videoyu izlediğiniz zaman sıkılabilirsiniz. yüz altı artı oyuncu arıyorum o yüzden. beşinci hesap ve gelen karta baktığım zaman güzel bir oyuncu görüyor muyum? La Liga paketi. Şimdi İngiltere bayrağını görüyorum. Sağ kanattaki Arsenal mı? Abi yapma. yüz bir gen oyuncu çıkardım. İşte ekranlarınızda. Devam edelim. La Liga paketinde yüz altı gen kart çok fazla. Yani Nico Williams kartı, Alvarez, Kounde, Pedri, Luis Figo, Sanchez gibi isimler var burada. Ayrıca yüz beş ve yüz dört gen oyuncular bile çok fazla. Ama şanslı olduğumuz takdirde hatırlarsınız Xavi kartını çıkarmıştık. En yüksek gen Xavi kartını çıkarmıştık. Ve bugün yine aynısı olabilir. Belki güzel bir kart gelebilir. Buradan Santrafor görüyorum. Ekranınızda yüz bir gen galiba Sandro'yu çıkardım. Code Neon paketinde peki tam tamına dört tane yüz altı gen oyuncumuz varmış. Portekiz bayrağını görmek istiyorum. Vitinha veya Rafael Leao kartı çıkabilir. İngiltere bayrağını gördüğümüz zaman Gibbs White bekleyebiliriz veya Thuram. Fransa bayrağı Santrafor Thuram istiyorum. Geliyor mu, gelmiyor mu bilmiyorum ama baktığım zaman görür müyüm? Haydi bakalım şimdi. Hangi oyuncu çıkardım? Santrafor geliyor buradan. Ekranlarınızda yüz dört gen sanırsam. yüz bir gen oyuncu. Tamam. Devam edelim. Sıradaki paket La Liga paketimiz. Geldim buraya ve paketi açtığım zaman gümüş ve bronz kart, İspanya bayrağı, Meo, ikon, Xavi geliyor. İspanya bayrağı, sağ bek geliyor. Evet, bu, bu kart hep sürekli bu kart çıkıyor zaten. altıncı hesapta La Liga paketimiz güzel olmadı maalesef. Şu an yedinci hesapta olmam gerekiyor. altı tane hesapta paket açılımı yaptım zaten. yedinci hesaptayım. Portekiz bayrağını görür müyüm? Meo veya Santrafor istiyorum. Arjantin stoper geliyor. Mekalistler çıkardım, o zaman geçiyorum. Ee, yani oyuncuyu biliyorum. O yüzden geçiyorum. üç binlik paket La Liga paketimiz. Pedri kartı acaba gelir mi şuradan? Bir Pedri kartını en azından çık- çıkaralım paketten ve takımda biri kullanabilirim çıkardığım zaman. Bakalım şimdi kim geliyor? Bekliyorum. Yolu gidiyorum. Meo geliyor.
Ve yapma. İspanya bayrağı Meo ve maalesef yüz üç gen. Az önceki hesaptan bir Xavi çıkabilirdi aslında veya atıyorum Pedri kartı çıkabilirdi ama çıkmadı. Yani biz video sonunda galiba herhangi bir hesapta, bilmiyorum şanslı hesap hangisi olacak. Mosto'yu çıkardım. Çok sık çıkıyor hesaplarıma. Şu kart yüz dört gen kartı çıkardım. Güzelmiş. İki tane yüz dört gen oyuncu bugün videoda çıkardım. Yani şanslı hesap, şanssız hesap diyelim biz daha doğrusu. Hangisi olacak ve o hesapta hangi karta veda edeceğiz? Umarım yüksek gen Carlos Alberto kartını falan yani takasta falan bir yerde kullanmayız diyorum. Kaleci geliyor buradan. Yapma işte, Casillas çıkabilir de. yüz bir gen, yüz on bir gen hesaba gelmiş bulunmaktayım. Mağaza diyelim ve neredeymiş şu deste paketimiz? Deste paketini buldum. üç bin puanımı harcadım ve baktığım zaman hangi kartı görüyorum hep birlikte. iki bronz kart, gelen ödül. Kim bu? Kaleci geliyor buradan. yüz bir gen. Evet biliyorum, bu kaleciyi biliyorum. yüz bir gen maalesef. La Liga paketine geçiyorum. Sırada şimdi Griezmann kartı. Bir Fransa bayrağı Santrafor Griezmann kartı. Çok da güzel olur. Videoyu efsane bir şekilde bitirebilirim. İspanya bayrağını görüyorum. Sol orta geliyor. O zaman yüksek gen değil. Girona takımından en düşük gen oyuncu yüz bir gen kart şu an burada. Artık son iki hesapta ödülümü bekliyorum. Yani güzel bir kart çıkmadığı takdirde maalesef oyuncu, bakalım hangi karta veda edeceğiz. Gümüş ve bronz kart, gelen ödül şimdi yüz dört gen bir kart. İtalya bayrağını görüyorum. Sağ bek geliyor buradan. Maalesef yüz bir gen. Güzel bir kart var mı gerçi? İtalya bayrağı ve işte o zaman hangi oyuncu çıkabilir? Yani burada şu an iyi bir kart göremiyorum. yüz beş gen sağ kanat Orsolini çıkabilir. Ama maalesef hiçbir işime yaramayacak işte o zaman. Thuram çıkardım. Challenge'da değişiklik yaptım. İlk paketten çıktığı için bu arada Challenge'da bir değişiklik yaptım. yüz altı artı oyuncu istiyorum. İspanya bayrağı. Santrafor geliyor. Yapma. Yine düşükken oyuncu yüz bir gen Sandro. Mbappe hesabım ekranlarınızda. Son olarak bu hesaba güzel bir kart çıkmadığı takdirde maalesef çark bölümüne geçeceğiz. Hesapları hepsini ben ayarladım. Hemen çark belirleyecek. İlk olarak hangi hesapta hangi oyuncuya veda edeceğiz. Ardından göreceğiz artık. Şimdi kim geliyor buradan? Kim bu? Kaç gen? Ben bilmiyorum. yüz iki gen. Lütfen son La Liga paketinden bana şuradan bir yüz beş gen, yüz altı gen Luis Figo kartı, Portekiz bayrağı bir Luis Figo kartı. Lütfen Luis Figo, Luis Figo ve Luis Figo. Geliyor mu? Fransa stoper geliyor. Sevilla takımından bir santrafor olabilirdi aslında. yüz iki gen body'yi çıkardım.
Çark bölümüne geçelim o zaman. Şu an ekranlarınızda çarkı görüyorsunuz zaten. Toplamda on bir tane hesabım hepsi burada. Benim iki tane hesabımın ismi Messi olduğu için ben şimdi burada Messi Cantona, yani e işte o hesabımda yüz dokuz gen sanırsam Santrafor Cantona kartı bulunuyor. Bir hesabımda Haaland kartı bulunuyor. Yani burada görebilirsiniz. Ben çarkı çeviriyorum. Gelen hesaba baktığımızda hangi hesap? İşte abi ana hesabım geldi şuradan. Ana hesaba, yani ana hesapta bakalım hangi kartı karta veda edeceğiz. Şu an konuşmak bile istemiyorum. İşte o hesabıma gelmiş bulunmaktayım. Kulüp bölümüne baktığım zaman abi çok güzel isimler var bu kadroda. Şimdi Roberto kartı, Griezmann, Pirlo, Cancelo, Desiri, Nesta, Kimi, Martinez, Rivaldo, Cruyff ve Aluvayran burada. Satılabilir kart umarım çıkmaz diyorum. Yani Desiri kartı satılabilir kart bu arada. Ben hemen tüm oyuncuları buraya ekledim. Baktığınız zaman görebilirsiniz. Mesela Rivaldo, Cruyff, Aluvayran, Roberto, Griezmann, Pirlo, Cancelo, Desiri, Nesta, Kimi ve Martinez burada. Bakalım çarkı çeviriyorum. Kim geliyor? Tamam, bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim ve baktığım zaman Aluvayran güzelmiş. Güzel. Aluvayran kartı takıma <laughs> anında veda ediyor. Çok güzel oldu bu gerçekten. Mutlu oldum. Takıma geri döndüm şimdi ve bu hesaba Aluvayran veda ediyor. Değiştir diyelim. Çok güzel oldu. Ben bu kartı beklemiyordum. Yani en efsane kartın çıkacağını düşünüyordum aslında. Ama Aluvayran buraya veda ediyor. Aluvayran fena bir kart değil. Yani onu söylemem gerekiyor. Güzel bir kart ama yani çark görmüş olduğunuz gibi Aluvayran artık işte bu yüzden takıma veda etmek zorunda. Hangi şöyle yüz bir gen sağ kanat, şu kartı buraya idare olarak ekliyorum. Aluvayran antrenman aktarım müessesini hiç yoktan şöyle bir şey yapalım. Hangi oyuncu? Rafael Leao kartı burada. Aluvayran neredeymiş? Aluvayran burada, antrenman aktarımı diyelim. Ve şöyle yapalım. dokuz yüz puanı harcıyorum. Aluvayran. Şimdi bu Aluvayran kartını nerede kullanalım? Bu Aluvayran kartını bizler takas bölümünde en azından uzatmalar paketinden bir beş bin puan almak için kullanalım. Neredeymiş? O kartı arıyorum. Aluvayran kartını göremiyorum şu an. Buradaymış, tamamdır. yüz yedi gen Aluvayran maalesef takıma veda etti şu an ve ekranlarınızda dört bin dört yüz puan aldım sadece. Bu şekilde ben beklemiyordum. Güzel oldu. Yani üzüldüm ilk başta. Hesabım, ana hesabım çıktığı için üzüldüm ama yani görmüş olduğunuz gibi güzel bir kart. Aluvayran takıma veda etti ve buraya güzel bir sağ kanat alabilirim aslında. Neyse, videomuz bu kadardı. Bir videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.